Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki uzun süredir ürün tanıtım videolarımıza ara vermiştik. Şimdi aranıza geri döndük ve karşınızda devasa bir gardırobumuzla geri döndük. Gardırobumuz dört on beş uzunluğunda, iki elli yüksekliğinde, elli santim derinliğinde bir ürünümüz. Yatak üstü gardırop diye de aynı zamanda adlandırabiliriz. Orta kısmına bazalı yatağımızı yerleştiriyoruz. Bu şekilde kullanabiliriz. Gardıroplarımızın içlerinde hem raf hem askılı olarak dizayn edildi. Üst kısmını da yüklük olarak kullanabiliriz. Bu tarafımızda dört kapak, diğer tarafta dört kapak, üstte de dört kapak. Yani toplamda on iki kapağımız, dört adet de çekmecemiz mevcut. Üstte de yüklük tarzı bir dolap tercih ettik. O kısımlarımıza yastık, yorgan ve hani daha az kullanım amacına uygun battaniye gibi şeyleri de konumlandırabiliriz. Burasında süs bir raf düşündük. Oraya küçük objelerimizi yerleştirebiliriz. Bu tarafında da iki bölmeli boru askılık şeklinde dizayn ettik. Pantolonlarımızı, gömleklerimizi askılıklara yerleştirebiliriz. Bu bölümümüzde de tekrardan raf ve boru askılık. Üst kısmı dediğim gibi yüklük tarzında düşündük. Bu şekilde tasarımını tamamladık. Bildiğiniz gibi Turem Mobilya'nın farkı istediğinize göre ürün üretmesi. İstediğiniz ölçüde, istediğiniz renkte ve istediğiniz malzemede ürün üretiyoruz. Bizlere WhatsApp üzerinden, sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Birebir evlerinizi tasarlayabiliriz. Birebir renklendirmelerini, üç D modellemelerini yapabiliriz. Bunlar için bize WhatsApp hattımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Mobilya değil, Turem Mobilya. Üstelik istediğin gibi.